Dostlar, part iki ile devam ediyoruz. Bu sefer aşağıdaki hayvanlara gidiyoruz hemen. Üstünde horoz var o. Orada da var. Ha, tavus kuşu. Ha? Çok korkuyorum. Ha, bak orada da bir şeyler var. Ha, çok sinek burada var. Ha, yavruları var. Bak tavus kuşu. Kardeşim korkuyor. Burada da tavus kuşları. Ha, yeşilbaş ördekler. Kardeşimin ördekle bağısı. Çok ses var. Burada ne var? Hemen ona bakalım. Lama var. Miraç, orada lama var. Çok kötü kokuyor.
Bana yavrunu gösterdi.
Burada turna varmış. Burada ne var?
Anne, bu hayvanı ben hatırladım.
Lamaya bak.
Bu hayvan
Lamaya bak. Kurbanlık gibi kokuyorlar.
Keçi değil mi? Bak.
Evet. Orada hala var. Oraya da gidiyoruz.